Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunuyoruz. Sayın seyirciler, beş on bir Kasım tarihleri arasında İnegöl Fuar Merkezi'nde düzenlenecek olan on sekizinci İnegöl Mobilya ve Dekorasyon Fuarı ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Modef Yönetim Kurulu üyeleri fuar alanında konuyla ilgili bir basın toplantısı düzenlediler. Toplantıda konuşan Modef Yönetim Kurulu üyesi Bülent Temelli, fuarın tarihinde herhangi bir değişikliğin söz konusu olmadığını söyledi ve farklı bir fuar şirketinin on üç yirmi Ekim tarihleri arasında İnegöl'de düzenleyeceği birinci İnegöl Fuarı ile ilgilerinin olmadığını söyledi. beş on bir Kasım tarihleri arasında İnegöl Fuar Merkezi'nde düzenlenecek olan on sekizinci İnegöl Mobilya ve Dekorasyon Fuarı ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Modef Yönetim Kurulu üyesi Bülent Temelli, fuar alanında düzenlediği basın toplantısında Modef Fuarcılık tarafından yılda iki kez düzenlenen mobilya fuarlarından biri olan Expo Fuarı'nın beş on bir Kasım tarihleri arasında İnegöl Uluslararası Fuar Merkezi'nde düzenleneceğini söyledi.
E biliyorsunuz e, fuarlar e, her şeyden önce reklam. Kendisi zaten başlı başına bir reklam. Bu nedenle bizim de bu fuarımızın reklamını, duyurusunu e, çok iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. E, bu nedenle her yıl olduğu gibi yine e, yurt içinde ve yurt dışında gerekli e, çağrıları, gerekli e, davetleri yapıyoruz. Bu amaçla e, şu ana kadar on bin olmak üzere, tamamlandığında yirmi bin adedi bulmak üzere gerek yurt içi ve yurt dışında e, davetiye gönderdik. Bu yılki davetimizin bir farklılığı aynı zamanda fuar kataloğumuzun da davetiyelerle birlikte e, ziyaretçilerimizin eline geçmiş olması. Yine aynı şekilde daha önceki fuarlarda olduğu gibi e, bu fuarımızı basın yoluyla, ulusal basın yoluyla, e, gazetelerde, radyo ve televizyon vasıtasıyla, yalnız televizyon, ulusal televizyon değil, yerel televizyonlar vasıtasıyla e, reklamı yap ve duyurusu yapılacak. E, bunlar tabii ki iç e, piyasaya, iç müşterilerimize e, dönük hizmetler, dönük e, çağrılar, davetiyeler. Asıl Modef Expo Fuarı'nın amacı olan ihracatçıyı getirmek üzere de bu yıl e, başta Yunanistan, İsrail, Ürdün, İran ve Suriye'yi hedef aldık. Bu ülkelerden olmak üzere, başta olmak üzere tüm ülkelerden beş yüze yakın yabancı misafir, yabancı müşteriyi de burada ağırlamayı hedefliyoruz. Toplamında beş bini bulacak bir ziyaretçiyi ağırlamayı hedefliyoruz. Geçen yıl malumunuz olduğu üzere bir deneme yapmıştık. Yurt dışından gelen e, ziyaretçilerimizin e, uçak biletinden konaklamasına kadar karşılamış ve bu şekilde de üç yüz altmış civarında bir e, ziyaretçi, yabancı ziyaretçiyi Modef'te ağırlamıştık. Bu yıl, bu geçen yıl ilkini yapmış olduğumuz çalışmayı biraz daha kapsamlı, biraz daha geniş ve biraz daha titiz bir şekilde e, yaparak bu sayıyı beş yüze çıkartmayı ve yine aynı şekilde e, bu ziyaretçilerimizi burada e, ağırlamayı düşünüyoruz. İnşallah e, bu fuarımızda da, bu tarihler arasında yapılacak fuarımız da hedefine ulaşır. E, ki geçmiş dönemde biz e, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız bilirler. Ekim ve Kasım aylarında yapılan fuarlar ki o dönemlerde Ramazan öncesine geliyordu. Ramazan ayını ve akabinde gelen kış e, sezonu, bizim ölü sezon dediğimiz kışı bayağı hareketli geçmesini sağlardı. Yine bu alacağımız tedbirlerle umuyoruz ki gelecek gerek yurt içi ve gerek yurt dışı e, ziyaretçilerle e, yapacağımız onlarla bağlantı ve alışverişlerle de e, bu bir nebze olsun e, işlerdeki durgunluğu aşar, e, hayırlı e, işler, hayırlı kazançlar elde ederiz diye düşünüyoruz.
Bu yıl on sekizincisi düzenlenecek olan İnegöl Mobilya ve Dekorasyon Fuarı ile ilgili kamuoyunda fuar tarihinin değişeceğine dair haberlerle ilgili de konuşan Modef Yönetim Kurulu üyesi Bülent Temelli, kamuoyunda fuar tarihimizin değişikliğine ilişkin spekülasyonlar duyuyoruz ama böyle bir olay söz konusu değil. Ayrıca farklı bir fuar şirketinin on üç yirmi Ekim tarihinde İnegöl'de düzenleyeceği birinci İnegöl Fuarı ile Modef Fuarcılığın hiçbir alakası yoktur diye konuştu.
E, fuar tarihinin değiştiği konusunda bazı spekülasyonlar yapılıyor. E, zannedersem bu algılamaya sebep e, İnegöl'ümüzde bir özel firmanın e, farklı bir tarihte bizim e, Modef Expo'dan e, birkaç gün öncesine denk gelen bir şeyde farklı bir mekanda özel şartlarda bir fuar hazırlamasıdır. Bizim e, o hazırlanan fuarla Modef olarak e, hiçbir e, ilgimiz, hiçbir e, organik bağımız yoktur. E, bizim e, Modef e, İnegöl'ün, tüm İnegöl mobilyacılarının e, fuarıdır. E, bu fuarlar e, bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan dörtlü yıllardan beri devam eden bu yıl on sekizincisini gerçekleştireceğimiz Modef fuarıdır. E, özellikle e, bu tarih konusunda bu şekilde belirtmek istiyorum. Dediğim gibi e, o yapılacak organizasyon özel fuarla Modef'in hiçbir e, ilişkisi yoktur.